Sevgili dostlar selam. Bugün bir kutu açılışı ve ürün incelemesi günü. Özlediniz mi bu içerikleri ya? Bir süredir biliyorsunuz İngiltere'de yaşam videoları çekiyorum ve yani üretmekten onları çok keyif alıyorum ama üretmekten yine keyif aldığım, anlatmayı sevdiğim şeylerden bir tanesi. İşte biraz mesleğim, biraz da işte alet, edevat, ekipman falan, bunları <laughs> anlatmayı çok seviyorum gerçekten. Muhtemelen enstrüman çalan arkadaşlar bu duyguya çok aşinadırlar. Yani bir enstrüman çalıyorsanız, atıyorum gitar çalıyorsanız gitarlar üzerine konuşmak, gitar ekipmanı almak, anlatmak, bunlar hakkında yorumlar yapmak falan neredeyse çalmaktan bazen <laughs> daha keyiflidir. Benim için de gerçekten öyle. Buna ekipman fetişi diyebiliriz. Bilemiyorum ne diyeceğimizi. Biliyorum İngiltere'de yaşam içeriklerini daha samimi buluyorsunuz ama işte bunlar da benim anlatmak istediğim bir yandan <laughs> şeyler. Ama anlatırken galiba bir parça yukarıda anlatıyorum. Çünkü eski videolarıma baktığımda hakikaten yani ben ben değilmişim gibi hissettiğim durumlar oluyor gerçekten. O konu üzerine biraz çalışıyorum, muhtemelen benle ilgili bir sorun. Neyse hadi başlayalım. Ne tanıtacağız bugün? Wacom'un tabletini tanıtacağız. Abi yeni bir ürün de değil üstelik ama ben buraya geldiğimde burada çok küçük bir evde yaşıyoruz <laughs> gerçekten. O yüzden her şeyimi mümkün mertebe kullanışlı, küçük, kompakt hale getirmeye çalışıyorum. Wacom'un çok da yeni olmayan üç dört sene önce çıkarttığı e, tableti üzerine konuşacağım. Bunun kutu açılışını yapacağım. Eski bir tabletim de vardı. Onunla da bir kıyaslarız. Üstelik bu Pro modeli. Şuraya tükürdüm ya yanlışlıkla. Üstelik bu Pro modeli. E, bu da işte daha giriş seviyesi bir modeli. Fakat işte teknolojiyle birlikte yeni cihazlar e, giriş seviyesi de olsa Pro modellerin özelliklerine yaklaşıyor. Bir onu da kıyaslayalım gerçekten. Ben de şimdi sizlerle birlikte tecrübe edeceğim. Hadi açalım. Evet sevgili dostlar, umarım rahat görüyorsunuz. Kutuyu açmaya başlayalım. Hop. Şuradan çekelim. Tada! Ürünümüz. Kutunun içinden başka bir şey çıkmıyor. Kutunun arkasında bir takım bilgiler var. Şuradan hop diye tabletimizi çekiyoruz. Tabletimiz ne kadar küçücük, güzelce ne değil mi? Şahane bir şey ya. Ondan sonra burada kullanım kılavuzumuz var. Şunu şöyle koyayım. Burada muhtemelen uyarılarla ilgili şeyler. Burada şarj kablosu. Bakın şarj kablosunu da güzelce bir bantla, artık bu bantları çok güzel yapıyorlar gerçekten. Oldukça kullanışlı oluyor. Ee, ürünü şarj edebilmek için. Muhtemelen bir parça şarjı vardır içerisinde. Ondan sonra ve bu da kalemi. Kalem en önemlilerinden bir tanesi kalem. Kalem tutuşu nasıl falan. Aa, kalem daha küçük abi. Daha küçük derken bununla kıyaslıyorum hep. Bakın kalem daha küçük. Ele daha iyi oturduğunu söyleyebilirim. Şu kutuyu şuradan kaldırayım. Şöyle koyayım. Hı. Tamam. Ele daha iyi oturduğunu söyleyebilirim. Şimdi normalde bunu okkası vardı. Buraya takıyorduk. Bunu da buraya takıyoruz muhtemelen. Buradan değil de şöyle takıyoruz muhtemelen. Böylece kalemimiz bizle birlikte, tabletimizle birlikte hareket ediyor. Bence oldukça kullanışlı oluyor. Ben çok sevdim.
Ondan sonra birazdan şeyine bakarız, yumuşaklığına. Aa, yumuşaklığı güzel. Şimdi eskiden giriş seviyesi Wacom tabletlerde bu yumuşaklık olmuyordu. Abi şunu şöyle iteyim. Şununla kıyaslayayım. Bak neredeyse bundan daha yumuşak. Ee, böyle kazık gibi oluyordu o eski tabletler. Bunu tutuşunu, duruşunu çok güzel yapmışlar. Ee, kalemin üzerinde böyle iki tane tuş var. Bunlara görevler atayabiliyorsunuz. Ben böyle genelde aşağıdakine e, normalde mouse'un sağ kliği gibi e, atıyorum onu. Falan. Ha, bunun yedek uçları nerede abi? Yedek uçları bak şu kapak tarafı açılıyor. Arka kapağı açılıyor. İçerisinden üç tane yedek uç çıkıyor. Ondan sonra ha, kalemin şeyini nasıl değiştiriyorsunuz? Ucunu nasıl değiştiriyorsunuz? Böyle poposunda bir şey bölümü var. Şununla tutuyorsunuz abi. Bunu çekiyorsunuz. Bu çıkıyor. Oradan yeni uç takıyorsunuz. Bu uçlar çok uzun süre gidiyor zaten. İnternet sitesinden de yedeklerini yine sipariş edebilirsiniz. Ee, pekala. Diğeriyle biraz kıyaslamaya devam edeyim. Ee, diğerinin avantajı neydi? Bu okkasının içerisinde abi hem böyle tutabiliyordunuz hem böyle tutabiliyordunuz. Böyle tam bir kalemlikte şık bir aksesuardı gerçekten. Ve içerisinde de böyle yedek uçları vardı. Bunun avantajı neydi? Bu farklı uçlar vardı. Bazıları grafit uçlar, bazıları farklı plastik uçlar. Onu da çıkartmak için şöyle bir e, halka vardı. Öyle kıstırarak çıkartıyordunuz. Yani şık duruyor doğru ama gerek var mı? Yok. Peki büyüklükleri kıyaslayalım mı? Abi büyüklük acayip fark ediyor. Bunların kullanım alanları, bakın bu gerçekten küçük bir versiyonu. Bu da küçük bir versiyonu ve ben küçük versiyonlarla çalışmayı daha çok seviyorum. Büyük bir versiyonda, yani çizim yapanlar için söylemiyorum ama işte fotoğrafçı ve retouch yapanlar için küçük versiyonlarla çalışmak bana daha rahat geliyor açıkçası. E, alışkanlık meselesi biraz da. Bakın boyutları aynı, tamam mı? Boyutları aynı olmasına rağmen bunun kapladığı alan çok büyük. Evet, burada bir takım fazladan tuşlar var ama her birini bu kadar yoğun kullanıyor musun derseniz hayır, kullanmıyorum. Genelde bu üç dört işte buraya C T R L koyuyorsun ya da Command tuşu koyuyorsun, Function tuşu koyuyorsun falan gibi kısa yolları ayarlamak çok daha pratik. Peki nasıl açılıyor abi? Açalım. Şöyle basılı tutuyoruz. Açılıyor. Tadam! Açıldı. Yanıp sönmesi blink oluyor. Yanıp sönmesi durduğu zaman da açıldığı anlamına geliyor. Bir parça daha şarjı var. Şarjı yoksa bununla da şarj ediyorsun istediğin zaman. Herhangi bir projede, yakın zamanda çektiğimiz bir proje vardı. Retouch yapıyormuş gibi bir bakalım abi. Pekala, bu, bu, bunu bir açalım abi. Done. Ha tabii bileği böyle desteklemediği için yani nerede kullanacağınızı biraz e, bulmanız lazım. Bu en azından bileği destekliyordu. Öyle bir dezavantajı var ama bence tek dezavantajı. Okey, bu arada masa biraz sallanıyor. Ama sorun değil.
Bir tane de boş bir sayfa açalım. Ee, belki çizim yapanlar için farklı özellikleri kullanmak söz konusu olabilir. Benim çok kullandığım bir şey değil ama bazen saç rötuşunda falan gerekebiliyor. Böyle sıfırdan saç yapıyorsunuz. Aa, bunun e, sağ tıklamasını yukarıya koymuşlar. Ben onu değiştiririm sonradan. Bu ürün iki tane de böyle ücretsiz yazılımla birlikte geliyor. Böyle üç tane yazılım göstermişler. Bunlardan iki tanesini seçip ücretsiz olarak e, ürününüzün işte koduyla falan herhalde aktif hale getirebiliyorsunuz diye tahmin ediyorum. Ben denemedim ama bakarım. E, muhtemelen benim çok kullanacağım ürünler değildir ama kimileri için belirli bir heyecan yaratabilir. Sevgili dostlar, umarım güzel anlatabilmişimdir. Ben ürüne bayıldım açıkçası. Kalemi neredeyse hiç farkı yok. Hatta kaleminin daha rahat olduğunu söyleyebilirim. E, büyüklük acayip cazip. Bluetooth özelliği tabii ki e, avantajlı. Bununla bir kıyaslama yaparsak yani evet burada bir takım başka kısa yol tuşları falan var. E bunda da var dört tane. Birçok anlamda da o dördü yetiyor. E, şuradaki cursor'ı kullanıyor muydum derseniz pek fazla kullanmıyordum ama çizim yapanlar için böyle canvas'ı değiştirmek falan onlar için daha kolay olabilir. Ama işte en fazla ben cilt rötuşu veya işte bir ürün çekiminden sonra ürünün temizlenmesi gibi işlemler veya dekupe yapacaksan falan böyle bir şeye ihtiyacım olmuyor. Cursor'ı döndürmeye ihtiyacım olmuyor. Buradaki panele neredeyse gerek yok. Burası evet bileği daha iyi destekliyordu. Ama şart mı elzem mi, diğer özelliklerine baktığım zaman elzem bulmuyorum. Dediğim gibi kalemi bence onun daha rahat. Artık bu kaleme neredeyse ihtiyaç yok. Bu okka gerçekten keyifli, güzel bir okkaydı. Ama işte böyle yanında falan takabileceğiniz tek bir ünite gibi çalışmadığı için o yüzden bunda böyle bir kaybetmek falan söz konusu olabiliyor. Ben kaybetmedim gerçi ama kaybedenlerin çok olduğunu duyuyorum. Şimdi bunu ne yaparız? Muhtemelen ben ikinci bilgisayarıma sanki bunu adapte ederim. Desktop olarak kullanırım falan gibi düşünüyordum ama bence gerek yok ya. Bunu muhtemelen eBay'den ya da işte buranın sitesi Gumtree falan var, böyle ikinci el satış sitesi, oradan bir yerden okuturum abi. Sevgili dostlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum gerçekten. İçerikleri beğeniyorsanız kanala abone olun. Şimdi şöyle bir sıra yaptım. Çarşamba günleri İngiltere'de yaşam içerikleri çekiyorum. Cuma günü akşam saatlerinde bu tip işte ekipman, iş sohbeti muhabbetlerini anlatıyorum. Cuma akşam yayınlamamın sebebi insanların böyle daha az tercih ettiği bir saat aslında. Gerçekten ilgisi, merakı olanlar takip etsin o tarafı diyorum. Yani kimseyi de böyle zorlamayayım bu, bu içeriklere. Pazar günü sabah saatlerinde de uyandığınızda benimle birlikte işte yürüyüş videolarını falan izleyebilirsiniz. Orada da bol bol çene çalıyorum. Bazen de çene çalmıyorum. Boş boş sokakları paylaşıyorum. Çok teşekkür ediyorum ilginiz alakanız için. Dediğim gibi kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.